Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PKXD oynuyoruz. Tamam, başlayalım. Arkadaşlar yaşımdaki ses için çok özür dilerim. Yani arkadaşlar kombinimi yaptım. Güzel olmuş mu? Bu erkek kombinim arkadaşlar. Güzel olmuş mu diye yorumunuzu bekliyorum. Bunu gerçekten çok güzel oldu bence. Bunu izleyeceğiz mi arkadaşlar bilmiyorum ama daha gelmedi herhalde. Arkadaşlar bunun düzeni var galiba. Böyle bir oyun gelse de siz oynardınız ama böyle eğlenceli oluyor. Arkadaşlar bu kişi kim? Takipçim mi? Takipçimse buradan selamlar. Merhaba. Arkadaşlar sizde zaman olduğu için size oynayabilirim, eğlenebilirim isterseniz. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar benim kankam var. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar onunla Brawl Stars falan oynuyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar selfie çekiyorsunuz ya. Tamam. Tamam. Merhaba. <laughs> Çok tatlısınız arkadaşlar. Ben sizi yerim. Neyse arkadaşlar. Kankam var. Arkadaşlar FNAF oynar mısın demiş. Ama galiba FNAF yani Happy Bot'tan ücretsiz de. Yani arkadaşlar biraz benim korkum var biliyorsunuz. Ben de bir çocuğum. Arkadaşlar. O yüzden abla falan demeyin. Ben bir çocuğum arkadaşlar. Sadece 9-10 yaşındayım. Biraz korkuyorum çünkü rüyalarıma geliyor. Yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani kankam üzmemek için oynayacağım ama arkadaşlar galiba bozuk. Ama arkadaşlar bilmiyorum. Bozuk olursa olmazsa bile ben sizi seviyorum. Yani arkadaşlar.
Ne koyabilirim? Biriktirme var. Yaralı kedi var. Versem arkadaşlar. Ne? Ama arkadaşlar ben buna ne verebilirim ki? Ne? Ne abi? Ya bu zaten efsane değil. Bu zaten efsane değil. Efsane bir şey nereden bulacağım ben? Aa. Aa. Yani arkadaşlar buna da bir şey veremem ki. Hoşça kal diyorum arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok üzgünüm vallahi ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben diğer hesabımda arkadaşlar şey olmuştu. Diğer hesabımda bak olmuştu. Ama size bu bak var mı bilmiyorum. Arkadaşlar kimse görmesin diye saklıyordum o peti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saklamayacağım arkadaşlar. Utanıyordum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar birisi bana petin adını yazmış, vermiş. O da hala yazık arkadaşlar. Yazılı arkadaşlar. Niye verdiyse bilmiyorum. Sevgili olalım mı diye. Ben de hayır dedim. Arkadaşlar ben kızım biliyorsunuz yani. Böyle bir şeyler demeyin arkadaşlar. O yüzden ben bu peti satacağım mı? Evet satacağım arkadaşlar. Petimi uğurlayacağım. Ama bilmiyorum arkadaşlar. İptal mi yazsam? Siz karar verin arkadaşlar. Eğer istiyorsanız onaylı diyelim. Yani satalım petimize. İptal diyorsanız satmayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım buna. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir sıkıldık. Ne yapalım ya?
Şimdi arkadaşlar bunu kaybettim ben. Ay yok, evet kaybetmişim arkadaşlar. Şimdi kız ne yapalım ya? Kız yapalım. Kız yap, bunu seçiyorum. Bir de bunu seçeceğim. Ya da bunu, ya da bunu. Ya da bunu. En iyi bu. Ya da bu. Ya da bu. Heh, bu. Bu en iyisi. Arkadaşlar. Yani ne koyabiliriz ya? Bilmiyorum, bu hala kalsın bence. Çünkü başka bir şey yok. Aa, böyle iyi de. Alacağım onu. Üf, ayakkabı boz. Heh, boz. Çanta bol olsun diyenler var mı? Güzelmiş ama. Böyle olur ya. Pembiş pembiş iyi olur. Üf, hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Hızlandırmayı bilmiyorum. Üf, arkadaşlar şarjım az kalmış. Ama neyse arkadaşlar, ben şarjı size eşlik olacağım. Arkadaşlar kimse izlemiyor videolarımı ya. Shorts videolarımı. Ama neyse arkadaşlar, bu iyi mi? Neyse arkadaşlar. Bu iyi. Beğendiniz mi? Evet arkadaşlar. Beğendiniz mi? <laughs> Arkadaşlar. Gelmiş arkadaşım bana. Pıt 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 pıt. Şöyle. La bu bu. La bu la bu bu bu. Arkadaşlar biraz alalım ya. Şeylerden. Zeynep kim? Yok. Kabul etmeyeceğim. Lan zaten bunlar <laughs> bende var. Aa, bu neymiş? Yeni eşyalar, yeni fiyatlar. Yok arkadaşlar, ben bunu almayacağım. İzlemeyeceğim ya arkadaşlar. Bazıları çok sıkıcı videolar atıyor. Ben de dahilim galiba. Kimse bir şey yazmıyor. Kimse bir şey yapmıyor. Çok üzülüyorum. Yani. Neyse arkadaşlar.
Yeni eşyalar aldım yine. Arkadaşlar. Bir arkadaş yok arkadaşlar. Rabia TV'de çok güzel videolarımız oluyor. Biliyorsunuz. Yani görüştüğümüzde. Ama arkadaşlar o benimle video çekmiyor. Ama neyse. Ben onunla video çekiyorum. 46 tane arkadaşım var arkadaşlar. Siz de yapabilirim. Hedefim 125'miş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar şurada yeni gelen bir tane şey var. <laughs> Tatlı tatlı konuşuyorum arkadaşlar. Babam gelince tatlı tatlı konuşuyorum. Çünkü seviyorum tatlı tatlı konuşmayı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar S Plus varmış. Yok arkadaşlar almayacağız. Para yatıramam. Ay üf, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ama ben alamıyorum. Ama ben alamıyorum. <laughs> Neyse. Şöyle bir paket vardı. Nerede o paket? Nerede o paket? Ha. Bu paketi hesaplama yapacağım. Hesap makinesi. Arkadaşlar isteyen kişiyle Snapchat'te arkadaş olabilirim. Bu arada tamam yazalım. 2 0 7 5 43 eksi 6 5 0 0 0 eksi 4 5 0 0 0 7000 falan bir şey koyuyormuş. Alsak mı? 1, 2, 3, 5. Alsak mı arkadaşlar? Alalım arkadaşlar. Sizin için alacağım.
Mega. Çok güzel arkadaşlar. Sevdim ha. Bir de Joker arkadaşlar. Bilmeyenler için. 3, 1, 2, 3, 4, 5. Neyse arkadaşlar. Biz her zamanki gibi toplarız o paraları. Sorun yok. Üf arkadaşlar. Benim kanalına geçtim. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Neyse. Zeyno X X diye birisi var arkadaşlar. Tikisi de çok tatlı. Keşke bileşim olsaydı ama neyse demeyeceğim. Yoksa herkes benden şeyi alır. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar falan çok güzel de alamıyoruz. Yani ben alamıyorum. Bunu da şeyi almıştım. O uçan şeyi almıştım. Beğendim ama o uçan şeyi. Çok şey uçuyor. Çok yere uçuyor. Gösterebilirim. Arkadaşlar bir sürü şeyim var. Fark ettiniz mi? Çok seviyorum ben eşyaları. Bakın arkadaşlar. Çok güzel uçuyor. Arkadaşlar bir gün bir videoda sizler yere düşmeme challenge yapalım mı arkadaşlar? Yere düşersek video biter. Video bitsin. Ama arkadaşlar source değil. Ya arkadaşlar bu çok şeye uçtuğu için yani bunu shorts yapamam. Yani. Ay arkadaşlar robota bakın. Dur. Ay Maxi'ye çok özledim seni. Seni özledim ha. Arkadaşlar ya. Okuyalım mı? Hey, dev robotun yeni bir makinesi varmış. Duydun mu? Artık orada oynarken bitirdiğim tüm biletleri kullanabilirim. Ve harika ödüller kazanabilirim. Tabii Maxi, sen çok çalıştın. Çok oynadın, çok şeyler oynadın. Senin artık bir ödül zamanın geldi. Evet arkadaşlar.
Ay arkadaşlar domuzcuk. Arkadaşlar bunun kedi versiyonu vardı. Hatırladınız mı? Neydi o? Rainbow Cat falandı. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bunu kedi versiyonu vardı. Çok tatlıydı. Ama arkadaşlar çok tatlıydı vallahi. Neyse arkadaşlar. Vallahi çok tatlıydı arkadaşlar. Sesi de. Ay arkadaşlar. Anime gibi. Arkadaşlar bu her zaman da bizim yanımızda oldu. Canım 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 canım. <laughs> Çok tatlı. Bunun yanında gideceğim ben. Çevirmiyormuşsun. Heh. Heh, tamam. Acaba şey yaptık mı biz bunu? Yaptık değil mi? Yaptık. Arkadaşlar siz hangi versiyonu sevdiniz? Arkadaşlar siz hangi versiyonu sevdiniz? Acaba? Bence siz kızı daha çok sevdiniz ya da erkeği. Bilmiyorum arkadaşlar. Hangisini sevdiğinizi siz biliyorsunuz. Ben bilmiyorum. Hepsi zaten alındı. Şunu alsam mı? Yok ya. YouTube. 12 dakika ne olmuş ki? Neyse. Bunu alacağım. Alsam mı? Alıyorum. Neyse. Ama neyse aldık ha. Neyse arkadaşlar o da iyi. Bir şey olmuyor yani değiştiğinde. Ne olur ki? Lan vermemiş misin sen? Tamam. Oy, Sigma. Sigma. Bu eskiden 30'du arkadaşlar. Arkadaşlar ve takla atan şey de galiba 30'u diye hatırlıyorum. Yani arkadaşlar eskiden ben oynuyordum. Diğer hesabımda. Arkadaşlar bu ne diyor?
Ne süpürge mi çekeceğim? Süpürge mi çekeceğim?
Ben şey yaparım. Sen dur şimdi. Süpüreceğim zaman ben seni şey yaparım. Şimdi dur, ben şimdi hemen çalıştırmayacağım. Şunu düzelteyim de temiz bırakayım. Ondan sonra ikimiz de duşa gireceğiz. Giyineceğiz. Hazır. Klimayı açarız, bekleriz. Tamam mı? Hazır.
Böyle bir selfie çekmek istiyorum. Arkadaşlar burada LUHİSTV YouTube diye bir tane şey açtım arkadaşlar. Yani kulüp açtım. Yapıyorum takipte kal. Yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Çok tatlı tavşan. Neyse.